Mezopotamya'da milattan önce dördüncü bin yılda etkili olan ve şehir devrimi olarak nitelendirilen Uruk döneminin etkileri Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da bazı yerleşimlerde etkilerini belirgin bir biçimde göstermiştir. Mezopotamya'da Uruk döneminde görülen kültür birliği ilk Tunç çağının başlarında etkisini kaybeder. Bu aşamada kendine has sosyo-kültürel özellikler gösteren, siyasi bakımdan bağımsız yerel yönetim biçimleri ortaya çıkar. Aslında bu süreç Uruk'ta temelleri atılmaya başlayan şehir devriminin doğal bir süreci olarak ortaya çıkmıştır. Artık politik olarak sınırlarını belirlemiş ve nispeten büyümüş kentler karşımıza çıkar. Yeni şehir konseptlerinde fiziki sınırlarda artık açıkça belirtilmiştir. Çevresi savunma duvarları ve surla çevrili şehirler ortaya çıkar. Yine yönetici kesimin oturduğu, kamu binalarının bulunduğu, daha yükseğe yerleştirilmiş sitadel olarak isimlendirilen bölüm ayrı bir sur ile çevrelenmiştir. Bunun dışında kalan ve şehir sakinlerinin oturduğu alansa ikinci bir surla çevrilmiştir. Bu surlar sistemi toplumun katmanlarının da fiziksel sınırlarla ayrıldığını bizlere gösterir. Artık muazzam büyüme gösteren bu şehirler kırsal kesim ile arasında daha çok koruma amaçlı bir duvar örmüştür. İnsanlar mensup oldukları kabile veya aşirete değil artık yavaş yavaş yaşadıkları şehirle kendilerini tanımlamaya başlarlar. Bu gelişim çizgisi, yani iskan karakterinin ağır geldiği unsurlar daha çok ovalık kesimlerde kendini hissettirir. Bunda ulaşımın tanıdığı uygun imkanlar büyük öneme sahiptir. Kolay ulaşım, ticareti ve toplumlar arası ilişkileri de oldukça kolaylaştırmıştır. Güneyde bütün bunlar yaşanırken kuzeyde, dağlık bölgelerde daha farklı kültürel öğeler kendini göstermeye başlar. İlk Tunç çağında Doğu Anadolu ve çevresinde mütevazi köylerde sürdürülen yaşam biçimi devam etmektedir. Bölgede höyük tipinde iskan alanlarının sayısı da hızlıca artar. Bu durum tarıma dayalı yeni bir yaşam şeklinin habercisi olur. Yerel beyliklerden oluşan bir siyasi yapı söz konusudur. Küçük ölçekli tarım ve ağırlıklı olarak hayvancılıkla geçinildiği anlaşılan buradaki toplumların günlük ihtiyaçları için ürettikleri kaplarda fazla çeşitlilik göstermez. Ülkemizde Karaz ismiyle bilinen bu kültür bazı bölgelerde Hirbet Kerak veya Erken Transkafkasya gibi isimlerle meşhurdur. Yerel bazı farklılıklarla beraber bu türden kaplar Kafkaslardan başlayarak Kuzey Suriye ve Doğu Akdeniz havzasına değin uzanan geniş bir coğrafyada takip edilebilir. Kap tipleri ve yapılış biçimleriyle ortak bir kültürün ürünü olan çanak çömleğin bu kadar geniş bir coğrafyada kullanılmış olması ise tarihçiler bakımından bir hayli ilginçtir.
Dönemin kap tipleri genellikle siyah, parlak yüzeyli kaplar ile boyunlu çömlek ve küresel gövdeli çanaklardan oluşur. Tarımsal faaliyetlerin artmasıyla biriken ürünleri depolamak amacıyla yapılan iri küpler ve depo kapları da Doğu Anadolu'da bu dönemle beraber ortaya çıkar. Bilhassa bazı kapların üzerinde yer alan spiral ve koçbaşı biçimli oluk bezemeler oldukça ilgi çekicidir. Tamamı el yapımı olan bu tür kapların kırmızı yüzlü olanları da vardır. Ama bu türden kaplar genellikle söz konusu kültürün daha güneyinde yaygındır. Kaplarda alışılmışın dışında bir fırınlama tekniği de uygulanmıştır. Bu yöntemle kapların bazılarının içi siyah dışı kırmızı, bazılarının ise dışı siyah içi kırmızı olacak şekilde pişirilmiştir. Yine Mezopotamya ile karşılaştırdığımızda Anadolu'nun bu kesiminde Mezopotamya etkili olan elit kesimin yaşadığı sarayların ve kamuya ait yapıların bulunduğu iskan tipinin yavaş yavaş etkisini kaybettiği de görülür. Bunun yerine yerel ölçekte biçimlenmiş, Mezopotamya şehirlerinin görkeminden uzak ancak bazıları yine de surlarla çevrilmiş yeni iskan şekilleri ortaya çıkar. Bu durumu Malatya Arslantepe'de açık bir biçimde izlemek mümkündür. Geç Kalkolitik ve Uruk döneminin tüm görkemli yapıları ortadan kalkar. Buralar az önce bahsettiğimiz ve Kafkasya kökenli toplulukların daha basit barınaklarına ev sahipliği yapar. Fırat Havzası ve Kafkaslar'da döneme ilişkin bütün iskan alanlarında iki tür ev mimarisi karşımıza çıkar. Bunlardan biri dal örgü tekniğinde oluşturulmuş bir iskeletin çamurla sıvanmasıyla oluşturulmuş evler, diğeri ise taş veya kerpiçten inşa edilmiş yuvarlak planlı yapılardır. Kuzeyden Kafkaslar üzerinden Anadolu'ya milattan önce üçüncü bin yılın yarısında girmeye başlayan yeni halk topluluklarının geniş bir coğrafyada yayılmasıyla beraber yerel ölçekte siyasi, etnik ve kültürel özellikleri de kendi beraberinde taşırlar. Bu yeni toplulukların Elazığ-Malatya bölgesi, Fırat Havzası'nda yer alan topluluklarla da ilişkileri olduğu anlaşılmaktadır. Aslında geçmişten bu yana Halaf, Obeyd ve Uruk dönemlerinde Mezopotamya'nın kuzey yayılım alanı, kültürel etkileşim alanı içinde yer alan Fırat Havzası, aynı zamanda Transkafkasya, Doğu Anadolu'nun bazı kültürel özelliklerini de sürdürmeye çalışır. İlk Tunç çağında Transkafkasya kültürünün bölgede daha baskın olmasına karşın eskinin geç Uruk kültürünün etkisinin de zayıf da olsa sürdüğünü söylemek mümkündür.
İlk Tunç Çağı'nın ikinci döneminde yani milattan önce iki bin yedi yüz elli ile iki bin beş yüz yılları arasında Transkafkasya kökenli topluluklar ve kültürler gelenek görenekleriyle beraber ekonomik ve sosyal düzenleriyle de belirgin bir değişime yol açarlar. Güney bölgelerle geçmişten beri süregelen kültürel ve ekonomik işbirliğinin artık belirgin bir biçimde kesintiye uğradığı da görülür. Bu dönemde hemen hemen hepsi elde biçimlendirilmiş siyah renkli, yüzeyi parlatılmış çanak çömlekler yanında açık renk astar üzerine kahverengi veya kırmızı renkte geometrik motiflerle bezenmiş daha farklı bir çanak çömlek kültürü kendini belli eder. Bilhassa Elazığ Malatya bölgesinde gerçekleşen kültürel değişimle Kafkaslar arasındaki bağlantıların sürdüğü görülür. Buralarda bulunan siyah açkılı çanak çömleğin yanında ahşap dikme ve dal örgü mimari açısından buna en iyi örnektir. Bu periyodun sonlarına doğru yerleşimlerin kapladıkları alanlar büyümeye başlar. Bu çerçevede daha karmaşık siyasi bir organizasyonda kendini gerekli kılar. Nüfus ve buna bağlı olarak iskan sayısındaki artış bölgesel yönetimleri, dolayısıyla bu bölgesel yönetimlerin yerleşim merkezlerinin doğmasına yol açar. Bununla beraber bu merkezi yerleşimlerin çevresinde daha küçük boyutlu ve köy niteliğindeki iskan alanları da varlığını sürdürür. Yine buralarda ortaya çıkarılan yuvarlak planlı, çukur tabanlı evler bu alanları geçici barınak olarak kullanan insanların hala varlığını koruduklarını gösterir. Bölgede yerleşik yaşam biçimi yaygınlaşmakla beraber yarı göçebe bir yaşam tarzı da varlığını korur. Dönemin yerleşimlerine yayılan boyalı çanak çömlekler, kemik aletler, çeşitli süs eşyaları ve metal nesneler topluluklarına dair iç gücü ve mesleki gelişimlerin ulaştığı noktayı gösterir. Toros Dağları'nın güneyinde yer alan alanlarda milattan önce iki bin beş yüzlerden sonra yoğun bir kentleşme sürecinin başladığı da görülür. Yukarı Mezopotamya'nın bu dönemde tümüne yayılan bu kentleşme sürecini Ubeyd dönemindeki kentleşme sürecini de hesaba katarak ikinci bir süreç olarak düşünmek mümkündür. Çok sayıda oda içeren büyük boyutlu yapılarda depolama, yemek pişirme işlemlerinin yapıldığı ayrı ve belirlenmiş alanların ortaya çıktığı da görülür. İlk Tunç Çağı'nın sonlarında yani milattan önce iki binlerde Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde merkezi bir yönetimin varlığını gösterecek herhangi bir kanıt da bulunamamıştır. Bölge bu yapısıyla Mezopotamya ve Kuzey Suriye bölgelerinden ayrıdır. Bu dönemlerde bilhassa Güney Mezopotamya'da büyük ölçekli kentler ve bölgesel krallıklar meydana gelmeye başlamıştır. Bunun yanında az önce bahsettiğimiz büyük boyutlu konaklar, statü eşyaları ve taş sandık mezarlarla bulunan çok sayıda çanak çömlek ve metal nesneler yerli bir seçkin sınıfında bulunduğunu bizlere gösterir.
Bu dönemde seçkin sınıf ortaya çıkmış ve şehirleşme yeniden hız kazanmıştır. Bu durum milattan önce ikinci bin yılın başında ortaya çıkacak daha büyük merkezi güçler ve bunların başkentleriyle de pekişecektir.